Onlar kıyamet gününü de yalanladılar. Biz ise kıyamet gününü yalanlayanlar için alevli bir ateş hazırladık. Bu ateş onları uzak mesafeden görünce onlar bunun öfkesini ve uğultusunu işitecekler. Elleri boyunlarına bağlı olarak onun dar bir yerine atıldıklarında onlar hemen orada yok olmak için yalvaracaklardır. Bugün bir kez değil, birçok kez yok olmayı isteyin denilecektir. De ki, bu mu daha iyidir, yoksa Allah'tan korkanlara ödül ve bir varış yeri olarak söz verilen sonsuzluk cenneti mi? Onlar orada sürekli olarak kalırken istedikleri her şeye sahip olacaklardır. Bu, Rabbinin sorumluluğunu üstlendiği bir sözüdür. Rabbin onları ve Allah'ın dışında taptıkları şeyleri toplayacağı o günde diyecek ki, benim kullarımı siz mi saptırmıştınız, yoksa kendileri mi yoldan sapmışlardı? Onlar diyecekler, biz seni tenzih ederiz. Senin dışında koruyucular edinmek bize yaraşmaz. Ama sen onlara ve babalarına öyle bol nimet vermiştin ki, onlar da seni unutmuşlar ve böylece yok olmayı hak eden bir toplum olmuşlardı. Bunun üzerine Allah inkarcılara, hiç kuşkusuz bu taptıklarınız sizi söyledikleriniz konusunda yalanlamaktadırlar. Artık ne bir kaçış yolu ne de bir yardım görme imkanınız vardır. İçinizden zulmedenlere büyük bir azap tattıracağız. Senden önce gönderdiğimiz bütün elçiler de yemek yerler ve çarşılarda dolaşırlardı. Biz sizi birbirinizle sınarız. Bakalım sabredecek misiniz? Rabbin çok iyi görendir.